Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Sınavımız artık bitti ama heyecanlı bir şekilde sınav sonuçlarımızı beklemeye başladık. Yine sınav sonuçlarımız açıklanana kadar sizleri bilgilendireceğimi söylemiştim. Bugün sınav sonuç tarihine birazcık bakacağız ama asıl bizi ilgilendiren kısım bu videoda bursluluk nasıl devam eder? Bursluğun kesilme şartları var mı? Yani bursumuz kesilebilir mi? Kılavuzu inceleyerek bu durumları sizlere anlatmaya ve aydınlatmaya çalışacağım. Yine sene içerisinde sınıf düzeyleriyle alakalı videolarımız da devam edecek. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Hadi o zaman bursluluk kılavuzumuza geçelim ve bu detaylar nasıl yazılmış, nasıl oluyor hep beraber bir inceleyelim. İsterseniz şu anda karşımızda e, bursluluk kılavuzunu görüyoruz. Kılavuzun öncelikle sınav sonuçlarının bildirilmesi başlığına bir bakalım. on ikinci maddede yazıyordu. Sınav sonuçlarımız yirmi iki Eylül tarihinde bakanlığın w w w nokta meb nokta gov nokta t r internet sitesinden ilan edilecek diyor. Diyor ki okul müdürlükleri öğrenci velisinin istemesi halinde sınav sonuç belgesini imzalayıp öğrenciye verecek diyor ama istemesi halinde diye de burada var. Size ayrıca bir sınav sonuç belgesi verilmeyecek. meb nokta gov nokta tr'ye yirmi iki Eylül tarihine girip bakacağız ve öğreneceğiz. Zaten bunu videoyla da sizlere anında bilgilendireceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi gelelim, bursluğumuz ne zaman başlıyor? Kazandık ya, asıl bizi ilgilendiren kısımlardan bir tanesi de burası. Hocam ben kazandım diyelim ki ne zaman burs almaya başlayacağım? İşte bak bu sorunun cevabı da on üç nokta bir başlığının altında yazıyor. Bursluluk başlangıcı. Bursluluk diyor ki sınavı kazanılarak okula kayıt yaptırılan tarihi izleyen Ekim ayı başından itibaren ödenir. Yani Ekim ayından itibaren artık bir ay sonradan itibaren bursluluk kazanan öğrencilerimiz burslarını almaya hak kazanacaklar ve burslarını Ekim'den itibaren alabilecekler. Bununla alakalı zaten kart süreciyle ilgili bilgilendirmelerimiz de olacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi bak burada bir şey daha yazıyor. Gelelim bizi ilgilendiren kısımlara. Burs nasıl kesilir? İşte buraya geleceğim. Diyor ki bursluluk sınavını kazanan ancak parasız yatılılığa yerleşen öğrenciler iki bin altı yüz seksen dört sayılı ilköğretim ve ortaöğretimde parasız yatılı ve burslu öğrenci okutma ve bunlara yapılacak sosyal yardımlara ilişkin kanunun yedinci maddesinde belirtilen parasız yatılı öğrencilere ayrıca burs verilmez hükmü gereğince bursluluktan yararlanamaz. Bu maddenin Türkçesi ne? Açılımı, açıklaması ne? Arkadaşlar diyelim ki siz burslu kazandınız ama sekizden dokuza geçtiniz ve şehrinizden gittiniz, başka bir şehirde bir okul kazandınız. Pansiyonda kalacaksınız, burslu olarak kalacaksınız. Diyelim ki yatılı olarak kalacaksınız. İşte devlet bu şartta diyor ki bu öğrenci burs alamaz diyor. Yani yatılı pansiyonda parasız kalacak öğrenciler bunu alamıyorlar, bursu hak edemiyorlar. Burada zaten yazıyor.
Peki gelelim. Burs nasıl devam eder? Nasıl kesilir? İtirazlar nelerdir? Asıl bu bölüme bakacağız. Şimdi bununla ilgili ayrı bir kılavuza geçiş yapacağız. Önce şurayı bir okuyalım. Bursun devamı, kesilmesi ve itirazlara ilişkin iş ve işlemler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarda yatılılık ve bursluluk, sosyal yardımlar ve okul pansiyonları yönetmeliğinin on sekizinci maddesine göre yapılacaktır. Şimdi burs nasıl devam eder, nasıl kesilir? Bu yönetmeliğin on sekizinci maddesine geçelim ve bakalım. Bakın yönetmeliği açtım. Yönetmeliğin on sekizinci maddesini açacağım. Bakın burada yazıyor. Bursun devamı, kesilmesi ve itirazlar. Herhalde sizler de görebiliyorsunuz ekrandan. Madde on sekiz. Teker teker yorumlayalım. Diyor ki ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu veya özel eğitim ortaokulunu tamamlayan burslu öğrencilerin resmi ve örgün öğretim kurumlarında öğrenimlerine gündüzlü olarak devam etmeleri halinde bursları devam eder. Buraya kadar kısım ne demek? Diyelim ki siz ortaokulu bitirdiniz, liseye geçtiniz, normal bir lisede okuyorsunuz, bir devlet lisesinde ve normal okula gidiyorsanız bursunuz devam eder. Bak bursunuz devam eder. Devam ediyorum. Ortaöğretim kurumlarına parasız yatılı yerleştirilen öğrencilerin burslulukları okul müdürlüklerince e-burs sistemi üzerinden iptal edilir. Hani biraz önce aslında bunu vurgulamıştık ya. Diyelim ki siz bir lise kazandınız ama pansiyonda ücretsiz kalacaksınız. O zaman bursunuz kesiliyor. Bak kesildiği şartlardan bir tanesi bu. Şimdi gelelim ikinci maddeye. Ortaöğretim kurumlarından mezun olan veya son sınıfta beklemeli duruma düşen öğrencilerin bursları ders yılının sona erdiği tarihi takip eden ay başında kesilir. Yani ortaöğretim kurumunu bitirdiysen, liseden mezun olduysan bursun kesilir. Bakanlık diyor ki liseden mezun olursan bursun kesilir. Bu zaten biliyoruz. on ikinci sınıfın sonuna kadar bu bursu alacaksınız. Peki başka kesilme durumu var mı hocam? Bakalım. üç numaralı maddeye bakıyoruz. Diyor ki ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu'nu burslu olarak tamamlayan öğrencilerden resmi ve örgün öğretim kurumlarına gündüzlü olarak devam edenlerin bursluluk durumları ilgili okul müdürlüklerince e-burs sistemi üzerinden güncellenir. Yani sen diyor ki beşten altıya geçtin, burslu kazandın, bursun devam eder. altıdan yediye geçtin, bursun devam eder. Herhangi bir sıkıntı yok. Devam. Bu öğrencilerin bursları ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu'nu tamamladıkları takip eden ay başından itibaren kayıt yaptırdıkları ortaöğretim kurum müdürlüklerince ödenir. Yani diyelim ki sekizi bitirdin, dokuza geçtin. Bu şartta da bursun kesilmiyor ve devam ediyor. Ama devlet okulunda okuduğun müddetçe. Tamam, bunu da konuştuk. dört numaralı maddeye geldim. Diyor ki bakanlığa bağlı resmi ve örgün eğitim kurumlarından ayrılanlar, yani bakanlığa bağlı bir okuldan ayrıldıysanız, devam ediyorum, ile parasız yatılılığa geçen öğrencilerin bursları kesilir. Diyelim ki sen bu sene baban parayı kazandı, fabrika kurdu, güzel zenginleşti. Diyelim ki devlet okulunda okuyordun, ben artık özel okulda okuyacağım dedin. Özel okula geçtiğin an bursun kesilir. Bak burada öyle yazıyor. Diyor ki resmi ve örgün eğitim kurumlarından ayrılanların bursu kesilir.
Yani sen e, resmi okullardan ayrılırsan, devlet okulundan başka bir okula geçersen, özel okula geçersen ama bak burada bursun kesilir. Bir de örgün eğitimden ayrılırsan. Peki bu nedir örgün eğitim? Hani sabah sekiz beş okula gidiyoruz ya, sekizden üçe kadar artık neyse. Eğer sen açık öğretime geçersen, açık ortaokula, açık liseye geçersen bursun o şartla da kesiliyor. Yani örgün bir eğitime devam etmen, bir okula gitmen ve devlet okuluna gitmen gerekiyor bursu alabilmen için. Devamına bakalım. Bursluluğu sona erenlerin durumları ayrıldıkları okul müdürlüklerince öğrencinin ayrıldığı tarihi takip eden ayın ilk iş günü içerisinde iptal edilir. Çok da önemli değil. Zaten hangi şartla iptal edileceğini öğrendiniz artık. Devlet okulundan özel okula geçerseniz bursunuz iptal ediliyor. Diyelim ki devlet okulunda okuyorsunuz. Hocam ben açık öğretime geçeceğim. Bursunuz iptal ediliyor. Açık ortaokula geçeceğim. Bursunuz iptal ediliyor. Bunu da söylemiş. beş numaralı maddeye bakalım. Burs kayıt kabulleriyle ilgili itirazlar kayıt süresi içerisinde ilgili okul müdürlüğüne yapılır. Yapılan itirazlar beş iş günü içerisinde değerlendirilir ve sonuçlandırılır. Bu madde çok da önemli bir madde değil. Şimdi bak ne yaptık? Birinci madde, ikinci madde, üçüncü madde ve dördüncü maddeyi. Bursun devamı, kesilmesi ve itirazları okuduk. Herhangi bir şey durumu görmedim ben burada. Atıyorum işte öğrencinin beş tane zayıfı varsa burs kesilir mi? Öyle bir siz de okudunuz bakın. Diyor ki e, şu kılavuzda ne diyor? Bursun kesilmesi on sekizinci maddeye göre yapılır. on sekizinci maddeyi okuduk. Ders devamsızlığı, işte derste fazla e, diyelim ki derste başarısızlık, beş dersten başarısız, altı dersten başarısız burs kesilir falan diye bir şey okuduk mu? Yok. Demek ki bunlar bursun kesilmesine engel değil. Ama bursun kesilmesine özet olarak ne engel söylüyorum. Tekrardan e, on ikinci sınıfın bitişinde zaten kesiliyor. Bunu biliyorsunuz. Diyelim ki devlet okulundasınız, özel okula geçtiniz. Kesiliyor bursunuz. Diyelim ki devlet okulundasınız ama artık açık liseye geçmek ya da açık ortaokula geçmek istiyorsunuz. Bu, bu şartta bursunuz kesiliyor. Başka da kesildiği bir şart on sekizinci maddeye göre gözükmüyor. Şöyle bakalım, aşağı doğru inelim, başka bir şey var mı? Yok. Yani bakanlık diyor ki on sekizinci maddeye göre yapacağım ben bursların devamını ve kesilmesini bu şekilde diyor. O zaman bizim için zaten kriter de burası diyerek artık videomuzun sonuna doğru gelelim. Sizleri bursun verilmesi, hangi ayda verileceğinden, sonuçlarından ve özellikle bursun devamından, kesilip kesilmeme durumundan da bahsedip bilgilendirdiğimize göre yine sınava kadar ara ara aklıma gelen böyle bilgilendirmeler oldukça devam edeceğim. Sınav sonuçlarını değerlendireceğiz. Açıklandıktan sonra tabii ki hep beraber bunu e, paylaşacağız ve inceleyeceğiz sizlerin sonuçlarını. Sonrasında kart nasıl alınır, bunlarla ilgili videolarımız da olacak. Yine sene içerisinde yazılı videoları, ders videoları, soru çözümlerle de yanınızda olmaya devam edeceğiz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.